Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mağazamızın 21. günü. Yılın ilk ay sonuna geldik. Artık satışların düşüş olduğu dönemdeyiz bu ay. Ayın çıkmasını bekleyeceğiz sabırla. Bu yüzden ben bu mağaza yeni mağaza olduğu için haliyle ürünlerin değerlendirmesi de olmadığı için reklamı durdurdum. Bilginiz olsun. 2 gündür reklam kapalı. Reklam kapalı olmasına rağmen bugün güzel sipariş çıkarttık. 1 Şubat itibarıyla tekrardan reklamı devreye sokacağım. Şu anlık 34.383 TL son 30 günlük ciromuz var. 138 takipçiye ulaştık. Şöyle göstereyim. Reklamsız 1000 görüntülenmemiz var. 999. 2 de sipariş almışız. Gayet güzel. Dün reklamsız 190 TL ciro yapmıştık mesela. Dün hiç gelmemişti neredeyse. Bir tane gelmişti. Şöyle bir toplam görüntülenmelerimize bakalım. Son bir haftalık. Bunun 3 günü reklamsız. Son bir haftada 7000 görüntülenme, 84 adet sepete eklenme sayısı ve 20 adet brüt sipariş adetimiz var. Sepetin siparişe dönme oranı normalde %30, %35 olması lazımdı. Dediğim gibi ay sonunda olduğumuz için bir de yeni yılın ilk ay sonu haliyle her şey zamlandı. Evet, asgari ücret de zamlandı ama insanlar henüz zamlı maaşını almadan tüm her şeye zam geldiği için insanlarda biraz bütçelerde sıkışıklık meydana geldi. Tabii bu da ister istemez ticarete yansıyor. Yani farkındayız, görebiliyoruz bunları. Şöyle baktığımızda ama ben Şubat itibarıyla düzeleceğini düşünüyorum. Yine şu anda da güzel gidiyoruz. Gayet güzel. Şöyle son 30 günlük toplama bakalım bir de. Toplam ne yapmışız peki? 45.000 görüntülenme sayımız var. 457 sepetimiz var. 97 siparişimiz var. Dediğim gibi yine sepetlerin siparişe dönme oranı yine düşük. Bu da dediğim gibi Şubat itibarıyla düzeleceğini düşünüyorum ben. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Reklam yok bu arada mağazada. Şu an reklamsız bir şekilde ilerliyoruz. 1 Şubat itibarıyla tekrardan reklamları devreye sokup reklam vermeye devam edeceğim. Şu an 2-3 gün oldu. Reklamsız ilerliyoruz bakalım bu şekilde. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yapacağız. 21. gün 9 günümüz kaldı. Bakalım 30 günün sonunda ne kadar ciro elde edeceğiz. Ben bir 50 bini göreceğimizi düşünüyorum. En azından bir 50.000 TL ciro görmüş oluruz. Mağazaya ürün de eklemedim çünkü. Aynı 53 adet ürünümüz aynı şekilde duruyor mağazada.
Ürün eklediğim zaman daha da iyi gideceğini düşünüyorum tabii ki. Normalde siz şu şekilde yapmalısınız. Her ay mağazaya 30 artı 5, mesela benim 30 ürünüm var. Artı 5 yapmamız lazım. 5 ürün daha eklememiz lazım. Her ay ürün artış sirkülasyonunu istikrarlı bir şekilde devam ettirmeniz lazım ki mağaza büyüsün, ciromuz artsın, satışlarımız artsın, yeni ürünler sokalım tahtaya. Sizin bu şekilde devam etmeniz lazım. Ben de dediğim gibi zaten ürünleri çoğaltmaya, ürün arttırmaya, ürün havuzunu genişletmeye başlayacağım. İnşallah bu mağazayı da 3-4 aylık bir süreçte çok güzel yerlere getireceğiz. Zaten tüm süreçleri burada şeffaf bir şekilde paylaşacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.